Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün TAS 21 oynayacağız. Bakalım <clears throat> ne olacak. Bu arada bakın şurada hani 3-0 yenmiş ya, ben maçtan çekildim videoya gireceğim diye. Onu... Yoksa ben şimdi Fener'e 3 tane atacağım, bekleyin. Ve maça geçelim. Geldik. Bu arada sesi kısıyorum çünkü oyunun sesini kıssam dahi benim sesimden fazla geliyor oyunun sesi. Ve ben video sonu ana avrat düz gidiyorum oyuna. O yüzden böyle yapacağım. Sesi sıfır yapacağım. Yoksa oyuna dümdüz gitmem gerekiyor. Ana avrat dümdüz gidiyorum. Her maç sonu. Pardon, her video sonu. Bas lan. Dur lan telefon. Niye basmıyor ya? Allah Allah. Heh, tamam düzeldi. Evet tamam. Hayır. Tamam. Niye? Nereden kaldırsak? Şöyle başlatalım topu. Onyekuru 7-1 kuru fasulye. <laughs> Fego'yu aldı. Çekti. Beni nikahı. Düş. Düş lan. Dokun. Vur lan tüm gücüne gitsin dışarı. <laughs> Bu ışık çok geliyor ya, boşver. Evet. Elle dabale olur. Oğlum 2021'de Galatasaray'da niye bu kadar saçma adamlar var lan? Allah Allah. Arka baksanıza şunların adlarına. Emre Akbaba. Elle dabale ulili. Halaste destodi. Çağlayan. Arda Turan. Arda Turan yaşı değil mi lan? O zaman. Allah Allah. Arda Turan o zaman Galatasaraydaymış mı ya? Şu an arka planda ışık fazla gelmesin diye uğraşıyorum. Evet. Çağlayan. Fernandes. Allah'ın belası. Ulan nasıl tutuyorsun onu Altay ya? Ben taktayım. Çünkü arkadaşlar zor modda değil, normal modda. Sonra bilmem ne, normal mod kolay, git zor da oyna falan demeyin. Çünkü çok zor. Ben çünkü oyuna yeni başladım daha. Geçen gün başladım. Allah'tan biraz DLS oynadım. 1-2 ay. Pardon, 15-20 gün. Yoksa ben bu oyuna hiç alışamazdım. Çünkü DLS de böyle şut, pas, yüksek pas. Burada Kim attı? Mesut. Mesut benden niye atmıyorsun? Neyse. Ben Fenerli değilim. Bir şey olmaz. Atmazsın. Oye atma. <clears throat> Çağlayan. Mesut. Oğlum ben Fener'i aldığımda koşmuyor bak. Fener'i aldığımda koşmuyor. Geliyor burada bana. Ronaldo depar atıyor ya. 2008 Ronaldo depar atıyor bana burada. Ya da Mbappe depar atıyor. Bendeyken koşmuyor ya. Kim lan bu böyle? Altay, bu Altay olduğuna emin miyiz ya? Allah Allah. Ve bu niye bu kadar güzel kalecilik yapıyor? Ben anlamadım Allah Allah. Dur. Şu ışığı ben bir şöyle söndüreyim. Şöyle kamerayı da kapatayım. Küçük ışığı açtım, böyle çok <clears throat> karanlık oluyor. Pardon, öyle çok aydınlık oluyor. Ses kayma lütfen. Ses kaydıysa kayıt uygulamasına sokayım. 1-0 yeniliyoruz ya. Ben buna bir 3 tane atacağım dedim. Başta. Ses kayıyor mu? Evet, ses kayıyor. Maalesef ses kayıyor ya. Öf. Şu an bende kayıyor. İnşallah videoda kaymaz ya. Koş. Ayağının. Tövbe. <clears throat> Ayak yok ya. Niye? Dur. Ses kayıyor mu? Kayıyor aynen. Ben kurtulamayacak mıyım bu ses kaymasından ya? Baksana. Donmuşum ben ya. Kayıtta. Şuna bak. Facecam'siz çeksek daha iyi. <clears throat> Videoda daha iyi çıkar. Facecam'siz çeksem. Koş. Çağla koş. Koş. Lan. Lan. Koş ya. Koş. Ben kime pas vereceğim oğlum burada ya? Ya ayağına Emre, senin ayağını çekeyim Emre. Piç Emre. İnşallah 18 artı almaz video diyeceğim de. Lan benim yaşım bile 18 artı değil.
Kırmızı ver. Kırmızı ver. Orospu çocuğu kırmızı ver. Senin götünü Kazım Sangare. Allah'ın belası. Ver kırmızıyı hocam. Ha sarı. Ya nereye atıyorsun nereye? Nereye ya? PES çekseydim keşke daha iyiydi ya. PES'in kontrolleri daha güzel. Yemin ederim PES'in kontrolleri daha güzel ya. Aha Fernandes. Koşuyor. Harbi mi diyorsun? Hadi. Novak senin Allah bin belanı versin inşallah. Bin belanı versin. Bu sıfatına seni sokayım. Lan ne olmuş buna? Ne bu lan? Gol yemiyor Fener. Allah Allah. Evet. <clears throat> At lan topu. Lan! YUFOTROMERKEZ bir tas botudur. Allah'ın belası. Bu ne lan? Ben oynamayı unutmuşum lan. İki gün önce çok güzel goller atıyordum şimdi. Allah'ın belası gol atamıyoruz şimdi. Tabii daha yeni başladın oyuna 2 gündür girmiyorsun. Benim suçum. İyi bok yedim girmeyerek. Ver şunu. Penaltı mı? Penaltı mı? Gol! <laughs> Penaltıdan attım ya. Allah Allah. Şu açıyı değiştirsem düzelir miyim acaba? Oynayışım düzelir mi? Dur. Ayarlar. Kaleden bakış TV. Top açısı. Top açısı diyeceğim de. Kuş bakışı da bok gibi. Kaleden bakışa gireceğim ya. <clears throat> İnşallah düzelirim ya. Ulan ben daha demin kalede değil mi? Kaleden bakışta değil miydim? Allah Allah. Ben yine kaleden bakış seçtim değil mi? Çökme, çökme. Sıçma ya. Videoda donuyor şarjım az diye. Zaten. Ne ya? Koş. Koş orospu çocuğu koş. İlla 7/24 söyleyeceğim ben sana ya. Buradan tüm gücünle. Allah'ın belası. Bu maçı yenmek istiyorum ya bir kere. Ulan ben Fenerbahçe'yle Real Madrid'i yeniyorum. Galatasaray'ı yenemiyorum ya. Allah Allah. Tövbe ya Rabbi. Ne? Ne dayı? Ha bir de buna faul verdin. Bir de buna faul. Faul işte. Her ne boksa. Faul veriyor bir de ona. Piç. Şikeci orospu. <clears throat> Ya ne bu avantaj 2 saat sürüyor ya. 90 artı 2. Yusuf'un bir taraflarına girdi. Bu ne ya? Her şeyi de yiyoruz ya mecbur. Kime vereceğim ben şimdi pas? Kime? Allah'ın belası. Bak. Hadi. Hadi. Gol. <laughs> Baba Pro. Yazarım. Yazarım ya, yazarım ya. Fener'e koydum. Şike. Şike vardı maçta. Şike. Şike.